9. mektup. Bismihi subhane ve in şeyin illa yusebbihu bihamdi. Yine o halis talebesine gönderdiği mektubun bir parçasıdır. Saniyen Neşre Envar Kur'aniyedeki muvaffakiyetin ve gayretin ve şevkin bir ikram-ı ilahidir. Belki bir kerameti Kur'aniyedir. Bir inayeti Rabbaniyedir. Sizi tebrik ediyorum. Keramet ve ikram ve inayetin bahsi geldiği münasebetiyle, keramet ve ikramın bir farkını söyleyeceğim. Şöyle ki, Kerametin izharı zaruret olmadan zarardır. İkramın izharı ise bir tahtisi nimettir. Eğer keramet ile müşerref olan bir şahıs, bilerek harika bir emre mazhar olursa, o halde eğer nefsi emmaresi baki ise, kendine güvenmek ve nefsine ve keşfine itimat etmek ve gurura düşmek cihetinde istidraç olabilir. Eğer bilmeyerek harika bir emre mazhar olursa, mesela birisinin kalbinde bir sual var, intak-ı bilhak nevinden ona muvafık bir cevap verir, sonra anlar. Anladıktan sonra kendi nefsine değil, belki kendi Rabbisine itimadı ziyadeleşir. Ve beni benden ziyade terbiye eden bir hafizim vardır der, tevekkülünü ziyadeleştirir. Bu kısım hatarsız bir keramettir ihfasına mükellef değil. Fakat fakir için kasten izharına çalışmamalı. Çünkü onda zahiren insanın kesbinin bir medhali bulunduğundan nefsine nisbet edebilir. Ama ikram ise o kerametin selametli olan ikinci nevinden daha selametli, bence daha âlidir. İzharı tahtisi nimettir. Kesbin medhali yoktur. Nefsi onu kendine isnat etmez. İşte kardeşim hem senin hakkında hem benim hakkımda. Vahusuz Kur'an hakkındaki hizmetimizde eskiden beri gördüğüm ve yazdığım ihsanat ilahiye bir ikramdır. İzharı tahtisi nimettir. Onun için sana karşı tahtisi nimet nevinden ikimizin hizmetimize ait muvaffakiyatı yazıyorum. Biliyordum ki sen de fakir değil, şükür damarını tahrik ediyor. Salisen görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhane-i askeri telakki etsin ve öyle de izan etsin ve ona göre hareket etsin. Ve o telakkiyle en büyük mertebe olan mertebe rızayı çabuk elde edebilir. Kırılacak şişe pahasına daimi bir elmasın fiyatını vermez. İstikamet ve lezzetle hayatını geçirir. Evet dünyaya ait işler kırılmaya mahkum şişeler hükmündedir. Baki umuru uhreviye ise gayet sağlam elmaslar kıymetindedir. İnsanın fıtratındaki şiddetli merak ve hararetli muhabbet ve dehşetli hırs ve inatlı talep ve hakeza şiddet hissiyatlar umuru uhreviyeyi kazanmak için verilmiştir. O hissiyatı şiddetli bir surette fani umuru dünyeviyeye tevcih etmek, fani ve kırılacak şişelere baki elmas fiyatlarını vermek demektir. Şu münasebetle bir nokta hatıra gelmiş söyleyeceğim. Şöyle ki, aşk şiddetli bir muhabbettir fani mahbublara müteveccih olduğu vakit, ya o aşk kendi sahibini daimi bir azap ve elemde bırakır, veyahut o mecazi mahbub, o şiddetli muhabbetin fiyatına değmediği için baki bir mahbubu arattırır. aşk mecazi, aşk-ı hakikiye inkılap eder. İşte insanda binlerle hissiyat var. Her birisinin aşk gibi iki mertebesi var. Biri mecazi, biri hakiki. Mesela endişe-i istikbal hissi herkeste var şiddetli bir surette endişe ettiği vakit bakar ki o endişe ettiği istikbale yetişmek için elinde senet yok. Hem rızık cihetinde bir taahhüt altında ve kısa olan bir istikbal o şiddetli endişeye değmiyor. Ondan yüzünü çevirip kabirden sonra hakiki ve uzun ve gafiller hakkında taahhüt altına alınmamış bir istikbale teveccüh eder. Hem mala ve caha karşı şiddetli bir hırs gösterir. Bakar ki muvakkaten onun nezaretine verilmiş o fani mal ve afetli şöhret ve tehlikeli ve riyaya medar olan cah, o şiddetli hırsa değmiyor. Ondan hakiki cah olan merati bir maneviyeye ve derecat-ı kurbiyeye ve zada ahirete ve hakiki mal olan amal salihaya teveccüh eder. Fena haslet olan hırsı mecazi ise ali bir haslet olan hırs hakikiye inkılap eder. Hem mesela şiddetli bir inat ile ehemmiyetsiz, zail, fani umurlara karşı hissiyatını sarf eder. Bakar ki bir dakika inada değmeyen bir şeye bir sene inat ediyor. Hem zararlı, zehirli bir şeye inat namına sebat eder. Bakar ki bu kuvvetli his böyle şeyler için verilmemiş. Onu onlara sarf etmek hikmet ve hakikada münafidir. O şiddetli inadı, o lüzumsuz umur zaileye vermeyip, Ali ve baki olan hakikî ı imaniyeye, ve esasat İslamiye'ye ve kıdamat ı uhreviyeye sarf eder. O hasleti rezil olan inadı mecazi, güzel ve âli bir haslet olan hakiki inada, yani hakta şiddetli sebata inkılap eder. İşte şu üç misal gibi, insanlar insana verilen cihazat maneviyeyi, eğer nefsin ve dünyanın hesabıyla istimal etse ve dünyada ebedi kalacak gibi gafilane davransa, ahlak rezileye, ve israfat ve abesiyete medar olur. Eğer hafiflerini dünya umuruna ve şiddetlerini ve zayıf uhreviyeye ve maneviyeye sarf etse, ahlak-ı hamideye menşe, hikmet ve hakikata muvafık olarak saadet-i dareyne medar olur. İşte tahmin ederim ki nasihlerin nasihatlara şu zamanda tesirsiz kaldığının bir sebebi şudur ki, ahlaksız insanlara derler, haset etme, hırs gösterme, adavet etme, inat etme, dünyayı sevme. Yani fıtratını değiştir gibi zahiren onlarca mala yutak bir teklifte bulunurlar. Eğer deseler ki bunların yüzlerini hayırlı şeylere çeviriniz, mecralarını değiştiriniz. Hem nasihat tesir eder, hem daireyi ihtiyarlarında bir emri teklif olur. Rabian, ulemayı İslam ortasında İslam ve imanın farkları çok medarı bahis olmuş. Bir kısmı ikisi birdir, Diğer kısmı ikisi bir değil fakat biri birisiz olmaz demişler. Ve bunun gibi çok muhtelif fikirler beyan etmişler. Ben şöyle bir fark anladım ki, İslamiyet iltizamdır, iman izandır. Tabiri diğerle, İslamiyet hakka tarafkirlik ve teslim ve inkiyattır. İman ise hakkı kabul ve tasdiktir. Eskide bazı dinsizleri gördüm ki, ahkam-ı Kur'aniye'ye şiddetli tarafkirlik gösteriyorlardı. Demek o dinsiz bir cihette hakkın iltizamıyla İslamiyet'e temas sardı. Dinsiz bir Müslüman denilirdi. Sonra bazı müminleri gördüm ki ahkam-ı Kur'aniye'ye tarafkirlik göstermiyorlar, iltizam etmiyorlar. Gayrimüslim bir mümin tabirine mazhar oluyorlar. Acaba İslamiyetsiz iman medar necat olabilir mi? El cevap, imansız İslamiyet sebebi necat olmadığı gibi İslamiyetsiz iman da medar necat olamaz. Telillahil hamdü vel minnetü, Kur'an'ın icaz manevisinin feyziyle Risale-i Nur mizanları, dini İslam'ın ve hakayık Kur'aniyenin meyvelerini ve neticelerini öyle bir tarzda göstermişlerdir ki, dinsiz dahi onları anlasa taraftar olmamak kabil değil. Hem iman ve İslam'ın delil ve bürhanlarını o derece kuvvetli göstermişlerdir ki, gayrimüslim dahi anlasa herhalde tasdik edecektir. Gayrimüslim kaldığı halde iman eder. Evet sözler, tuğba Cennet'in meyveleri gibi tatlı ve güzel olan, iman ve İslamiyet'in meyvelerini ve saadet idareinin mihasini gibi hoş ve şirin öyle neticelerini göstermişler ki, görenlere ve tanıyanlara nihayetsiz bir tarafgirlik ve iltizam ve teslim hissini verir. Ve silsile-i mevcudat gibi kuvvetli ve zerrat gibi kesretli iman ve İslam'ın bürhanlarını göstermişler ki, nihayetsiz bir izan ve kuvveti iman verirler. Hatta bazı defa evrad Şahın nakşibendiği de şahadet getirdiği vakit ala zalike nahya ve alayhi nemut ve alayhi nubasu gadan dediğim zaman nihayetsiz bir tarafkirlik hissediyorum. Eğer bütün dünya bana verilse bir hakikati imaniyeyi feda edemiyorum. Bir hakikatın bir dakika aksini farz etmek bana gayet elim geliyor. Bütün dünya benim olsa bir tek hakayık-ı imaniyenin vücut bulmasına, bila tereddüt vermesine nefsim itaat ediyor. Ve âmennâ bimâ erselte min rasûl, ve âmennâ bimâ enzelte min ve saddaknâ dediğim vakit, nihayetsiz bir kuvveti iman hissediyorum. Hakayık-ı imaniyenin her birisinin aksini, aklen muhal telakki ediyorum. Ehli dalaleti, nihayetsiz ebleh ve divane görüyorum.'' Senin valideynine pek çok selam ve arzu hürmet ederim. Onlar da bana dua etsinler. Sen benim kardeşim olduğun için onlar da benim peder ve validem hükmündedirler. Hem köyünüze, hususan senden sözleri işitenlere umumen selam ediyorum. Elbaki, Hüvelbaki, Said Nursi